Hoşgörü ne güzel bir duygudur. Sevgidir toprağı, affetmektir tohumu, şefkattir suyu.
Aroması hoşgörü olan yeni bitkimiz. İyilik duygularıyla yeşer.
Kocaman bir hoşgörü ol.
Bu inanılmaz bir tat. Sevgi aromalı.
Neşe aromalıyı da mutlaka tatmalısın.
Bilge ve dostları bu işi biliyor.
Ne oluyor?
Sessiz olun.
<laughs> Kakao düşünsene, Bilge de bizim gibi bir insanmış. Gerçek dünyada yapamadığı tarifleri bu dünyada yapıp mutlu oluyormuş. <laughs> Düşünsene. <laughs>
Düşünemiyorum çünkü bu bizim hayalimiz. Ama dediğin gibi olsaydı annem olurdu herhalde. O da harika karışımlarla her gün değişik tatlar çıkarmaya çalışıyor.